Başladım çekim.
Ruhumdasın, seni seviyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a video, bu videom biraz geç kaldı.
Aklımdasın. Karanlıkları aydınlattı sendeki ışık.
Ee, küçük oğlum askerde olduğu için
Çözüldü ruhuma yapışan sarmaşık.
video çekecek arkadaş bulamamıştım.
Aklım ve gönlüm kendiyle barışık.
Bugün de başka bir dostumun çocuğunu rica ettim.
Ruhumdasın, seni seviyorum.
Bir video çekelim dedik. Şimdi YouTube'a yükleyeceğiz bu videoyu.
Ruhumdasın.
Şu an nereye gidiyoruz abi? <clears throat> Benim köyüme doğru gidiyoruz. Bu kurda kuşa ee, biraz bayat ekmek aldım. Bir torba mama aldım. Şimdi yol kenarlarına bırakacağım. İnşallah bu e, hayvanlar yesin diye. Beni de hayvanlar yesin diye. Biraz sonra zaten e, bugünkü videomuzu biraz uzun çekeceğiz. Malum e, geç kaldığından dolayı. Şimdi burada bu videoyu çektikten sonra tekrar benim çiftliğe gideceğiz. Orada işte e, yavrulara nasıl bir emek sarf ettiğimi tekrardan tekrardan çekip göstereceğim. İşte doyururken malum bak burada kuşlar var. İleride til, tilki oluyor, işte kurt oluyor, ne bileyim kargalar var. Bu hayvanlar yesin diye karınca kararınca ufak tefek e, bu hayvanlara katkıda bulunmak amaçlı bir şeyler bırakacağız. Cenab-ı Allah herkesin yaptığı hayrı kabul etsin. Şimdi arkadaşım çekiyor zaten.
Seviyorum türkü gözlüm.
Şurada duracağım. Burada biraz bırakacağız.
Sessiz bir çığlık atıyor sözüm. Resmini öpüp kokluyorum türkü gözlüm.
Kısmet olursa.
Avuçlarımdasın, seni seviyorum.
Evet. Şuraya biraz duralım, bırakalım.
Avuçlarımdasın.
Lan diyeyim, çekerek in. Video çek.
Kimse duymasın bu şiiri, sen dinle. Yeniden hayat buldu ömrüm sevginle.
Şimdi nasıl açacağız? Bu, dur bakalım abi. Şimdi mamayı bayat ekmeğe de şekeye döndüren.
Seni seviyorum.
Şimdi
Ruhumdasın. Yarınlara gidiyorum bazen.
şimdi mamayı açacağız. Burada biraz dağıtacağız buradaki hayvanlarımıza. Keşke orada açsaydık şu mamayı ya. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi gel bakayım. Buraya bırakalım. Buraya gelen hayvanlarımız kendi kendileri yesinler. Neyse şu tarafa koyalım, getir. Bayat ekmeği de ileride yol kenarında bir yere bırakarım parçalayarak. Burada hayvanlar yesin.
Sağ olsun yardımcı olan oluyor, mama parası gönderen oluyor, mama gönderen oluyor. Arkadaşlar, velhasıl kelam, şimdi böyle dağıtarak gideceğiz. Dağıtarak gideceğiz. Yani bu konuda da vatandaşların duyarlı olmasını istiyorum. Bak bu havada hayvanlar hiçbir yiyecek bulamaz. Her tarafı malum Sivas'ımızın soğuğu, karı meşhurdur. Her tarafı kar kapladı. Şimdi burada hayvanlar ne bulup yiyecek? Özellikle de kuşlar, küçük kuşlar var. Mesela cırrık dediğimiz küçük kuşlar var. Yol kenarlarında çok ileride vardı. Şimdi az ileride göreceğiz zaten kısmet olursa. Velhasıl kelam diyeceğim odur ki herkes bu konularda biraz duyarlı olsun. Herkes elini bir taşın altına koysun arkadaşlar. Heh, yesin hayvanlarım. Evet arkadaşlar. Günlerden yirmi altı Ocak Çarşamba iki bin yirmi iki. Yani bugün maşallah Sivas'ımıza, Şarkışla'mıza çok süper bir kar yağdı abi. Maşallah. Bak, görüyor musunuz? Hayvan yavrularımız da burada. Şimdi onları doyuracağız. Erkenden kalktık. Kısmet olursa şu yavruların videosunu çekmeye gidiyorum. Bakınız.
Bakınız arkadaşlar. Karalarım koca koca oldu maşallah. Koca koca. Hay maşallah, hay maşallah.